Sıradaki hissemiz arkadaşlar Bera Holding AŞ. Şimdi bakın Bera Holding'de bir defa arkadaşlar aşağı doğru artık gümbürtü kopmuş belli oldu. Baktığımız zaman 16 lira arkadaşlar bizim için köprüden önceki son çıkıştı ve aynı zamanda siyah tren çizgisi de arkadaşlar. Baktığımız zaman altını artık kırmış arkadaşlar. Şimdi burada nerede durabilir? Bu arada Sebastian Bey'e de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Nerede durabilir? Bakın en yakın desteğimiz artık arkadaşlar 12 lira 51 kuruş. Bir defa bakın şu siyah tren çizgisiyle 16 liranın altında 2-3 gün kapanış yaparsa arkadaşlar ciddi anlamda canımızı yakabilir. Özellikle belirtmekte fayda var. Çünkü bundan sonra dediğimiz gibi arkadaşlar artık aşağıdaki kapı açılmış ve günlük hacme baktığımız zaman arkadaşlar günlük hacmi aslında düşerken biraz artış olmuş gibi gözüküyor. Şöyle ki ortalama hacmimiz 19 milyon lotken günlük hacmimiz 22 milyon 990 bin, yani 23 milyon lot arkadaşlar. Bu da bizim için bir sıkıntı yaratma olarak karşımıza çıkabilir. Özellikle söyleyeyim, tekrar söylüyorum, üzerinde 2 fiyatın altında ve siyah trendin çizgisinin altında 2-3 günden fazla kapanış yaparsa. Şimdi tabii ki burada desteğimiz kaç dedik? 12 lira 51 kuruş. Burası biraz arkadaşlar hisse durumu çok da iyi değil diye söyleyebiliriz. Ichimoku bulutunu da şimdi fark ettim. Bakın Ichimoku bulutunu da altında kapatmış arkadaşlar. Hisse 3 tane belirtecimizin arkadaşlar indikatörümüzün altında kapatmış gibi gözüküyor. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi yukarı doğru çıkabilmesi bir defa arkadaşlar hem 16 liranın üzerine atabilmesi lazım hem de siyah tren çizgisinin üzerine atabilmesi lazım. Bunu özellikle söyleyeyim. Yani şu aşamada bu vaziyette benim pek de hoşuma gelecek bir durum değil. Tabii şu aşamada kısa vadeli sıkıntı yaratabilir ama orta ve uzun vadeli arkadaşlar yukarı yönlü hareketin olup olmayacağını şöyle bakabiliriz. Bakın arkadaşlar hacim hala artmış dediğimiz gibi fiyat artmış. Bu bizim için hala bu umudu taşımamıza sebep oluyor. Onu da söyleyeyim. O Sebastian Bey çok çok teşekkür ederim gül hediyelerin için. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar. Bunun dışında açıkçası çok da fazla bir şey demeye gerek yok ama dediğim gibi aşağıda en yakın desteğimiz 12 lira 51 kuruş arkadaşlar. Tarık Bey için bu hisseydi. Ve arkadaşlar Ömer Bey'in Kocaeli'ne bakalım. Ömer Bey'in Kocaeli'ne de bakalım. Ömer Bey'in arkadaşlar Kocaeli'ne gözüküyor. Ferhat Bey teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Maşallah maşallah diyelim. Ve arkadaşlar hemen şöyle baktığımız zaman da Kocaer Çelik'te arkadaşlar bakın güzel bir tutunma yeri yakalamış. 26 lira 52 kuruş, onu söyleyelim. Hisse arkadaşlar aslında benim de takip ettiğim bir hisseydi ama kaçırdık tabii ki. Neden kaçırdık? Yani eğer bir düzeltme yaparsa arkadaşlar tekrar elimin altına alabileceğim bir hisse. 26 lira 52 kuruşun altına düşmediği sürece bana göre çok ciddi sıkıntı yok. Aslında bundan 2 hafta önceki videomda arkadaşlar bunu anlatmıştım. Bu hissede ama tabii ki hemen demişti lan hisse mi pazarlıyorsun diye. Yok arkadaşlar, sadece teknik olarak anlattım anlattım ama tabii insanlar başka türlü anlattı. Şimdi 26 lira 52 kuruşun altında arkadaşlar kapatırsa aşağıda bizim 23 lira 90 kuruşumuz var. Aşağıda 20 lira 37 desteğimiz var. Mühim olan arkadaşlar şu mavi tren çizgisinin altına kapatması. Bakın mavi tren çizgisinin altına kapatırsa bizim için ciddi sıkıntı ama 26.52'nin altına gelse arkadaşlar hani dikkat etmekte fayda var ama yukarı çıkabilmesi için arkadaşlar bir defa 36 lira 25 kuruşu geçebilmesi lazım ki bizim hedefimiz olan arkadaşlar 47 lira 75 kuruşu, doğal hedefin 47 lira 75 kuruş olduğunu söyleyelim. Burayı arkadaşlar bir defa yakalayabilsin. Onun dışında arkadaşlar çok da fazla bir beklenti içine girmemek lazım ama bana göre arkadaşlar yukarı doğru atma potansiyeli oldukça fazla olan bir hisse diye düşünüyorum şu etapta. Çünkü bugünkü hacim arkadaşlar kayda değer bir hacim ve iyi bir hacim olarak karşımıza duruyor. Bu da gayet güzel bir durum olarak karşımıza çıktı. Kocaer arkadaşlar şu aşamada açıkçası benim biraz da hoşuma giden bir hisse ama tabii ki alt tut sat tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle değildir diye özellikle belirtmekte fayda var. Genel görüntü Kocaer'de arkadaşlar bu şekilde karşımıza çıktı. Evet arkadaşlar, MIA Teknoloji AŞ'ye baktığımız zaman bakın MIA Teknoloji AŞ'de arkadaşlar Bollinger Bandı'nın üstünde bir toparlanma var gibi gözüküyor. Buradan bir kuş gibi konuyor arkadaşlar. Bu Bollinger Bandı'nın orta noktası 20 günlük hareketli ortalamadır. Bunun üzerine arkadaşlar yaklaşık olarak da 6-7 gündür hemen şu bölgede bir tutunma çabası var gibi gözüküyor. Bu bizim için avantaj mı arkadaşlar? En azından bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor ama tabi burada tekrar yukarıya doğru atabilmesi için ne lazım? Şurada bir hacim lazım arkadaşlar. Bu hacim ne yapacak? Mavi trend çizgisinin üzerine atabilmesi lazım. Mavi trend çizgisinin bugün itibariyle üstündeki nokta kaç? 766 lira arkadaşlar. 766 liranın üzerine atarsa tekrar eski rayına girip arkadaşlar yukarıda 1400'lü seviyeleri görme ihtimalimizi karşımıza çıkarabilir. Bir daha emin olayım arkadaşlar. 1400 lira değil mi? Şöyle baktığımız zaman 1450 lira civarında arkadaşlar bir noktayı karşımıza çıkarabilir. Tabi burada beklentimiz neydi? Beklentimiz şuradaki mavi trend çizgisinin altına bir defa inmemesiydi. Ha inmesinde sıkıntım vardı. Çok ciddi sıkıntı yok arkadaşlar. Aşağıda bir sürü desteğimiz var. 588 ve arkasından da köprüden önceki son çıkış diyebileceğimiz 478 ve 379 hedefleri var. Destekleri daha doğrusu. Buralara kadar gelebilir ama burada en önemlisi 478 özellikle belirtelim arkadaşlar. 478 çünkü aynı zamanda Ichimoku bulutu, şu yeşil bulutun arkadaşlar bakın sınırına dayanmış vaziyette. Aslında sağlam bir destek olarak karşımıza çıkıyor fiyat desteğiyle beraber. Bunun için önemi buradan geliyor. Tabi burada inşallah hacimle beraber yukarı çıkarsa bana göre yukarı doğru gitme potansiyeli ki bana göre arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktasının 650-66 liranın şu siyah çizginin üzerine tutunursa benim için bir avantaj olarak karşıma çıkabilir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, bu hangisiydi? MIAT'yi anlattık. Bu RKT Yatırım arkadaşımızın ve Cemal Bey'in arkadaşlar. RKT Yatırım arkadaşımıza teşekkür ederim. Cemal Bey'in de arkadaşlar Erbos'una bakalım. Erbos'ta durum nedir arkadaşlar? Erbosan CD, Erbosan Erciyes Boru. Şimdi Erbosan'a baktığımız zaman da bakın şöyle bir çanak modellememiz vardı arkadaşlar. Çanak modellememize ne gözüküyor? Arkadaşlar baktığımız zaman 358 lira bizim için hedef bölge olarak karşımıza çıktı. 358 lira tabii ki ne lazım? Hacim lazım. Baktığımız zaman orta vadede bu hedefi gerçekleştirmek için hacimimiz oluşmuş mu? Oluşmuş. Bakın fiyat artarken hacim oluşmuş. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkacak bir durum. Ama tabii ki bu orta ve uzun vadede 358 hedefini karşımıza çıkarıyor. Kısa vadeye baktığımız zaman neler olabilir? Bir defa arkadaşlar kısa vade benim gördüğüm kadarıyla, tabii çok kısa vade derken benim için bir aydır onu söyleyeyim. Yani bir iki günden bahsetmiyorum burada.
192 liranın altına düşmediği sürece yön yukarı arkadaşlar, onu özellikle belirtmekte fayda var. Özellikle şu trend çizgisinin altına düşmezse daha iyi olur ama şuradaki 192 arkadaşlar bizim için ciddi bir destek konumunda. Yukarıda hedefi gerçekleştirebilmesi için arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla da kaçta 288 lira bizim için bir hedef noktası olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabi bir bayrak flama formasyonu da yavaş yavaş oluşuyor gibi, bakın onu da özellikle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şu bölgede bakın bayrak flama formasyonu şöyle bir görüntü. Bayrağın sap kısmı 151 lira ile 288 arasında arkadaşlar yaklaşık 131 lira. Fiyatımız 214 lira. 214'ün üzerine 130 koyduğumuz zaman 340-350 liraya kadar gitme potansiyeli var arkadaşlar. Şu bayrak flama formasyonuna bakarsak bunu söyleyebiliyoruz. Ama bunun için ne lazım? Arkadaşlar tabii ki şöyle bir yukarı fiyat yukarı çıkarken hacim lazım. Hacim olmadığı sürece bunların tabii hepsi bir formasyon ve hikaye olarak karşımıza çıkabilir. Ama bana göre arkadaşlar şu anda bir sıkışmışlık yaşanıyor gibi gözüküyor ki zaten siz de görüyorsunuz şu daralmadan bayrağın flama kısmını arkadaşlar. Bu da bizim için ileriki dönem için bir ne diyelim umut vaat edecek bir durum ama bana göre yön yukarı gibi gözüküyor ama hacim buna destek verirse, yön yukarıdan kastım şu arkadaşlar, mavi trend çizgisinin altına düşmediği sürece trend olarak yön yukarıda. Yani 214'ün üzerine anlamına söylemiyorum bunu. 214'ün üzerine gidemezsin hacim lazım ama aşağı düşse bile arkadaşlar bana göre şöyle tekrar yukarı doğru yavaş yavaş gitme potansiyeli var. Trendi bozmamış ama kısa vadede dediğim gibi 214 liranın altına düşmemesi bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkabilir. Bu da neydi arkadaşlar? Erbosan, Erciyes, Boru Sanayi ve Ticaret AŞ olarak karşımıza çıktı. Tabi bunların hiçbir arkadaşlar al tut sat tavsiyesi ve yatırım tavsiyesi değildir diye özellikle belirtelim. Şimdi arkadaşlar Tarkim Bitki Koruma Sanayi ve Ticaret AŞ. Arkadaşlar Tarkim'e baktığımız zaman bakın hedef noktamız demeyelim. En üstteki noktamız arkadaşlar 955 liraydı. Tam burada bir geri çekilme destek noktaları vardı. Geri çekilme destek noktası düşemediği noktalarda. İlk noktamız 755 arkadaşlar. Hisse şu aşamada 755'in altına düşmemeye çalışıyor ama arkadaşlar 3 gündür altında kapanış yaptı. Bizim için artık bir sıkıntı olarak karşımıza çıktı. Destek noktası arkadaşlar aşağıda 595 lira. İkinci bir desteğimiz artık bu yolun kapısı da açıldı gibi gözüküyor. Onu söyleyelim bakın neden? Bir defa arkadaşlar buraya kadar gelme olasılığı arttı. Bakın gelecek demiyorum, gelme olasılığı arkadaşlar arttı gibi gözüküyor. Bunun dışında aşağı baktığımız zaman arkadaşlar ola ki 595'in altını kırarsa tabii ki arkadaşlar yandı gülüm keten alma olma ihtimali var. 368'e kadar bir defa geri çekilme pozisyonu olabilir. Olabilir mi arkadaşlar? Olma ihtimali var ama tabii burada şimdi ilk yükselişin başladığı, yani şöyle diyelim, şu halka arz kısmını anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü halka arz kısmında şu aşamada o bir sonraki konumuz diyeceğiz. Bakın ilk yükselişin başladığı ve düşemediği bölge 370 liradan şuradan bakarsak arkadaşlar hisse bir defa hedef nokta, tepe noktası arkadaşlar 955 lira olarak karşımıza çıktı. Buradan bir geri çekilme yaptığı için arkadaşlar ilk etapta şuradaki Fibonacci 0.61 seviyesi 732 lira civarına kadar bir geri çekilmesini yaptı zaten. Bu bir. İkincisi ama en çok bu aralar hisseler halka arz hisseler arkadaşlar genelde Fibonacci 0.23 seviyesine kadar geri çekilme yapıyor. Tabi bundan sonra baktığımız zaman arkadaşlar buradan tepki hareketi gösteriyor.
Yani arada tabii ki 663 desteğimiz var, 594 desteğimiz var ki 594 desteği arkadaşlar aynı zamanda fiyat desteğimize çakıştığı bir nokta, onu söyleyeyim. Çünkü fiyat desteğimiz 595 lira civarı. Fibonacci geri çekimde arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla da kaçmış. Hemen şurada 594 lira civarında karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki bunun dışında başka neremiz var? Aşağıda arkadaşlar 508 liraya kadar inşallah gelmez. Böyle bir durumu söz konusu. Hissenin bir defa arkadaşlar yukarıya çıkabilmesinden nasıl emin olabiliriz? Hemen onu da söyleyelim. Eğer fiyat yukarı çıkarken hacim yukarı atarsa arkadaşlar bakın şöyle bir görüntü. Fiyat oldu ki canı yukarı doğru çıkmak istedi. Hacim de artarsa arkadaşlar tadından yenmez, tekrar yeni bir hareket başlar ama bana göre arkadaşlar biraz kıvranacak yukarı çıkması için. Büyük ihtimal aşağı yönlü hareket devam edecektir diye düşünüyorum. Ha buradan hisse alınır mı arkadaşlar? Şöyle ben olsam kademeli alırım ki almaya başladım, onu da söyleyeyim. Bakın kademeli Tarkim de var dediğimde bakın kademe kademe alırım arkadaşlar. Amacım ne? Az önce anlattım ya, şöyle bir tepki yükselişini beklemek arkadaşlar. Bu tepki de yükseliş de benim için bir avantaj olarak karşıma çıkabilir. Tarkim'de de genel durum bu şekilde anlatabiliriz arkadaşlar. Onun için Tarkim'de yükseliş anlamında, ciddi yükseliş anlamında şu anda bir şey beklemek çok mantıklı değil. Sadece olsa olsa arkadaşlar tepki yükselişleri görebiliriz. O da hani tekrar 955 seviyelere kısa vadede gelir mi sanmıyorum arkadaşlar. Benim kanaatim bu. Tabi ihtimal dahilinde bunu söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir şey yok. Al tut sat tavsiyesi değil diyelim. Ve Ingram'a bakalım arkadaşlar. Bu da bugün akşam saatinde aldığım arkadaşlar bir hisse, onu da söyleyeyim. Daha önce aldım sattım. Bilen bilir arkadaşlar. Onun dışında tabii ki burada beklentimiz neydi? Beklentimiz arkadaşlar. Şimdi neden aldım onu da söyleyeyim. Bakın arkadaşlar Bollinger Bandı'nın üstüne kuş gibi şurada tutunduğunu görünce, bakın Bollinger Bandı'nın arkadaşlar hemen şöyle kuş gibi geldiğini görünce arkadaşlar dedim ki buradan yavaş yavaş bir sıkışma olabilir. Ve buna hacimde izin verirse ki arkadaşlar şu anda yanlış hatırlamıyorsam tedbirde arkadaşlar hacimde izin verirse yukarı doğru tepki hareketi gelebilir diye düşünüyorum. Onun için kademe kademe aldım. Bakın arkadaşlar burada portföyün belki 10.000'de biri, belki de arkadaşlar hani 10.000'de ikisi civarında ama dediğim gibi düştükçe arkadaşlar böyle bir görüntü olarak karşımıza çıkabilir. Abi hedefim ne? Hedefim 709'un üzerine çıkmadığı sürece arkadaşlar yeni bir trend beklemem, onu söyleyeyim. 709'dan ziyade arkadaşlar 650 lira kadar gelirse bizim için ihtimal olarak karşımıza çıkarabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, 609 645'in üzerine atarsa rahatlarım, ben satar mıyım orada? Büyük ihtimalle satarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok ciddi bir lot alımım burada da yok. Onu da özellikle belirtmekte fayda var. Ama 456'nın altına inerse arkadaşlar kol keserim diye düşünüyorum açıkçası. Hani çünkü aşağıda bir defa kabaca 362'ye kadar tekrar bir geri çekilme söz konusu olabilir arkadaşlar. Genel görüntü de bu şekilde karşımıza çıktı Ingram'da. Evet. Şimdi Art Grup Bilişim'de arkadaşlar bizim için hedef 21 lira 44 kuruştu. Onu söyleyelim. 21 lira 44 lira tabii geçtikten sonra hissede bir hazım süresi oluştu. Hazım süresinden sonra arkadaşlar daha önce dip noktası olan, daha doğrusu düşemediği bölge olan 17.99'un biraz altına sarkarak kaça geldi? 17.27'ye kadar %2 %3 altına sarktı arkadaşlar. Şöyle bakın 17.16 bizim için destek. Direncimiz de bir önceki tepe noktası olduğu için arkadaşlar 24.69'a kadar çıktı. Arkadaşlar bunda da baktığımız zaman neler gözüküyor?
Bir defa arkadaşlar hissede hacimli bir yükseliş oldu son 2 gündür ki bakın ortalamayı da ciddi bir şekilde yukarı doğru çekti arkadaşlar. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada peki bakacağımız ne var? Arkadaşlar bir defa Ichimoku bulutunun altına düşmemiş. Gayet güzel. Bollinger Band'ın üstüne çıkmış. Burası bizim için bir dezavantaj olma ihtimali var. Bakın şurada. Dezavantajdan kastım arkadaşlar şudur. Bollinger Bandı'nın üst noktasının dışına çıkan hisselerde arkadaşlar bizim için ciddi bir uzun vadede değil de biraz yakın vadede sıkıntı olabilir. Bakın şöyle yukarı yukarı çıktığı zaman arkadaşlar Bollinger Bandı'nın dışına ister istemez hissede bir geri çekilme oluyor. Tabi bu düşüş trendi anlamında değil arkadaşlar, bir geri çekilme. Onun için Bollinger Bandı'nın dışında olan bir hissede mutlaka tedirgin olmakta fayda var. Tabi maliyetiniz düşük değilse yukarıdan aldıysanız arkadaşlar almamaya özen göstermenizde fayda vardır diye düşünüyorum. Bollinger Bandı'nın dışına çıkan hisseler için konuşuyorum. Çünkü elbet bir düzeltme yapacaktır. Bu düzeltmeler arkadaşlar eğer orada yakalanır yüksekten aldıysak bizim canımız yakar, onu da söyleyeyim. Şimdi hissenin bir defa aşağıdaki iki tane desteği oldu. Hemen bir tane daha çizelim. Düşemediği bölgeye destek olarak kabul edersek arkadaşlar 20 lira 12 kuruş bizim için ciddi bir destek noktası. Onun altına baktığımız zaman da 17 lira 16 kuruş da bizim için diğer bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Direnç çizgisi 24.69. Hedefleyeceği bölgede arkadaşlar şu aşamada 30 lira 82 kuruş ki bu da arkadaşlar doğal yükselişin son noktası diyebileceğimiz yer. Eğer burayı hacimli bir şekilde gelmese arkadaşlar ciddi anlamda sert geri çekilmelerle karşılaşabiliriz. Art Grup bilişim için arkadaşlar. Ve arkasından hemen bakalım arkadaşlar Astor'a bakalım. Astor'da ne gözüküyor? Astor'da bir kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar Astor Enerji'ye baktığımız zaman bakın Astor'da bir sıkışmışlık söz konusu. Bunu daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Şimdi 111 lira arkadaşlar bizim için ciddi bir destek noktasıydı. 111 liranın altına düşmedi, gayet güzel. Mavi trend çizgisi var arkadaşlar. Onu da hemen şöyle gizleyelim. Bakın mavi trend çizgisi de arkadaşlar tepe noktadan geçen bugünkü değerine baktığımız zaman, bugün tabii ki 10 Kasım arkadaşlar. Bugünkü değerine baktığımız zaman 130 lira arkadaşlar. 130 liranın üzerine hacimli bir şekilde atarsa rahatlar. Ciddi bir sıkıntı yok. Onu da söyleyeyim ama bizi sevindiren bir taraf da şu. Fiyat düşerken arkadaşlar hacmin düşmesi bizim için bir avantaj. Ulan nasıl avantaj derseniz düşüyor. Ne avantajından bahsediyor derseniz arkadaşlar bakın bu şu anlama geliyor. Düşüşte arkadaşlar yani hacim düşük olduğunda tekrar yukarı çıkma ihtimali de düşüş hızıyla hemen hemen aynı olur. Onu söyleyeyim. Yani ciddi bir toparlama gerçekleşebilir ama hacimle buna eşlik ederse. Yani böyle aheste aheste gezmez arkadaşlar. Bir anda kendimizi yukarıda buluruz. Hacim eğer buna izin verirse. Onun için bunu, ne diyoruz? Fiyat düşerse hacim düşük olması bizim tekrar hızlı bir şekilde toparlamamızı karşımıza çıkarabilir arkadaşlar. Bu da bizim aklımızda olunsun diyelim. Bunun dışında başka da arkadaşlar aşağıdaki desteğimiz 111, 111'in altı köprüden önceki son çıkış. Allah yardımcımız olsun diyelim. Ama mavi trend çizgisinin üzerine atarsa arkadaşlar rahatlarız diye düşünüyorum. Tabi bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi de değildir arkadaşlar.
Evet. Şimdi Art Grup Bilişim'de arkadaşlar bizim için hedef 21 lira 44 kuruştu. Onu söyleyelim. 21 lira 44'ü tabii geçtikten sonra hissede bir hazım süresi oluştu. Hazım süresinden sonra arkadaşlar daha önce dip noktası olan, daha doğrusu düşemediği bölge olan 17.99'un biraz altına sarkarak kaça geldi? 17.27'ye kadar %2 %3 altına sarktı arkadaşlar. Şöyle bakın 17.16 bizim için destek. Direncimiz de bir önceki tepe noktası olduğu için arkadaşlar 24.69'a kadar çıktı. Arkadaşlar bunda da baktığımız zaman neler gözüküyor? Bir defa arkadaşlar hissede hacimli bir yükseliş oldu son 2 gündür ki bakın ortalamayı da ciddi bir şekilde yukarı doğru çekti arkadaşlar. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada peki bakacağımız ne var? Arkadaşlar bir defa Ichimoku bulutunun altına düşmemiş. Gayet güzel. Bollinger Band'ın üstüne çıkmış. Burası bizim için bir dezavantaj olma ihtimali var. Bakın şurada. Dezavantajdan kastım arkadaşlar şudur. Bollinger Bandı'nın üst noktasının dışına çıkan hisselerde arkadaşlar bizim için ciddi bir uzun vadede değil de biraz yakın vadede sıkıntı olabilir. Bakın şöyle yukarı yukarı çıktığı zaman arkadaşlar Bollinger Bandı'nın dışına ister istemez hissede bir geri çekilme oluyor. Tabi bu düşüş trendi anlamı değil arkadaşlar, bir geri çekilme. Onun için Bollinger Bandı'nın dışında olan bir hissede mutlaka tedirgin olmakta fayda var. Tabi maliyetiniz düşük değilse yukarıdan aldıysanız arkadaşlar almamaya özen göstermenizde fayda vardır diye düşünüyorum. Bollinger Bandı'nın dışına çıkan hisseler için konuşuyorum. Çünkü elbet bir düzeltme yapacaktır. Bu düzeltmeler arkadaşlar eğer orada yakalanır yüksekten aldıysak bizim canımız yakar, onu da söyleyeyim. Şimdi hissenin bir defa aşağıdaki iki tane desteği oldu. Hemen bir tane dahasını çizelim. Düşemediği bölgeye destek olarak kabul edersek arkadaşlar 20 lira 12 kuruş bizim için ciddi bir destek noktası. Onun altına baktığımız zaman da 17 lira 16 kuruş da bizim için diğer bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Direnç çizgisi 24.69. Hedefleyeceği bölgede arkadaşlar şu aşamada 30 lira 82 kuruş ki bu da arkadaşlar doğal yükselişin son noktası diyebileceğimiz yer. Eğer burayı hacimli bir şekilde gelmese arkadaşlar ciddi anlamda sert geri çekilmelerle karşılaşabiliriz. Art Grup Bilişim için arkadaşlar. Ve arkasından hemen bakalım arkadaşlar Astor'a bakalım. Astor'da ne gözüküyor? Astor'da bir kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar Astor Enerji'ye baktığımız zaman bakın Astor'da bir sıkışmışlık söz konusu. Bunu daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Şimdi 111 lira arkadaşlar bizim için ciddi bir destek noktasıydı. 111 liranın altına düşmedi, gayet güzel. Mavi trend çizgisi var arkadaşlar. Onu da hemen şöyle gizleyelim. Bakın mavi trend çizgisi de arkadaşlar tepe noktadan geçen bugünkü değerine baktığımız zaman, bugün tabii ki 10 Kasım arkadaşlar. Bugünkü değerine baktığımız zaman 130 lira arkadaşlar. 130 liranın üzerine hacimli bir şekilde atarsa rahatlar. Ciddi bir sıkıntı yok. Onu da söyleyeyim ama bizi sevindiren bir taraf da şu. Fiyat düşerken arkadaşlar hacmin düşmesi bizim için bir avantaj. Ulan nasıl avantaj derseniz düşüyor. Ne avantajından bahsediyor derseniz arkadaşlar bakın bu şu anlama geliyor. Düşüşte arkadaşlar yani hacim düşük olduğunda tekrar yukarı çıkma ihtimali de düşüş hızıyla hemen hemen aynı olur. Onu söyleyeyim. Yani ciddi bir toparlama gerçekleşebilir ama hacimle buna eşlik ederse. Yani böyle aheste aheste gezmez arkadaşlar. Bir anda kendimizi yukarıda buluruz. Hacim eğer buna izin verirse. Onun için ne diyoruz? Fiyat düşerse hacim düşük olması bizim tekrar hızlı bir şekilde toparlamamızı karşımıza çıkarabilir arkadaşlar. Bu da bizim aklımızda olunsun diyelim. Bunun dışında başka da arkadaşlar aşağıdaki desteğimiz 111, 111'in altı köprüden önceki son çıkış. Allah yardımcımız olsun diyelim.
Ama mavi trend çizgisinin üzerine atarsa arkadaşlar rahatlarız diye düşünüyorum. Tabi bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi de değildir arkadaşlar.